Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tarifiyle geldim arkadaşlar. Böreğim oldukça lezzetli ve yapımı da çok çok kolay. Evet, böreğim için hemen önceden hazırlamış olduğum patateslerimi ocağıma aldım ve pişmeye bıraktım. Ve hemen yoğurma kabımın içerisine bir adet yumurta, 1 çay bardağı kadar sıvı yağ, yeterli miktarda tuz ve 1 su bardağı kadar ılık suyu aldım ve 1 yemek kaşığı kadar da sirke ekliyorum çıtır çıtır olması için. Evet, bu karışımı karıştırdıktan sonra daha önceden elemiş olduğum 5 su bardağı kadar unumu ekliyorum ve bu aşamada bir paket kabartma tozunu da ekledim. Hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, unumuzu kontrollü ekliyoruz. Benim toplamda kullandığım un miktarı 5 su bardağı ama sizler kontrollü eklerseniz çok çok yararlı olacaktır. Ve kabımın içerisinde yoğurmuş olduğum hamurumu daha güzel yoğurabilmek için tezgahımın üzerine aldım ve yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylüyorum, bütün hamur işi tariflerimde hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Ne kadar uzun zaman harcarsanız hamur yoğurmaya, yaptığınız hamur işleriniz o kadar lezzetli olacaktır. Yoğurma işleminin arkasından 8 ayrı bezeye hamurumu kesiyorum ve şekil verdikten sonra dinlenmesi için kenara alacağım. İlk defa yapacaklar için ise hemen hamur nasıl elimizin içerisinde yuvarlanır hemen gösteriyorum. Bu şekilde sol elinizin içi ve sağ elinizin hafif kapatarak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bütün hamurlarımı bu şekilde beze haline getirdim. Dinlenmesi için tepsime alacağım ve hemen iç harcımı yapmaya başlayacağım. Hemen üzerine örtümü serdim ve kenara alıyorum. Ve pişmiş olan patateslerimi ezdikten sonra içerisine diğer malzemelerimi ekleyerek karıştıracağım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 tatlı kaşığı kadar karabiber, pul biber ve yeterli miktarda tuzunu ekledikten sonra karıştırıp kenara alacağım.
Evet, ben hamurumu bu şekilde tam 1 saat dinlendirdim ama benim dinlendirmek için bir vaktim vardı ama sizler 20 dakika veya 40 dakika arası dinlendirebilirsiniz. Açımı oldukça kolay olacaktır o şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi hamurumu tek tek açıyorum ama daha sonrasında 4 4 açmaya devam edeceğim. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, hamurumu açarken kullandığım 1 su bardağı kadar un ve 1 su bardağı kadar da nişasta koyduğum için hamurumuzu üst üste koyup açacağımız için nişasta koydum arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Açıklama bölümünü bütün malzemeleri sırasıyla yazacağım arkadaşlar. Oradan da kontrol edersiniz ve kullandığım un ve nişasta miktarını oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu açtım ve hemen dörde kesiyorum. Evet, incecik bir yufka elde ettik. Gördüğünüz gibi hemen böreğimizin şeklini vermek için bu şekilde hafif katladıktan sonra böreğimiz yağlı olması gerektiği için yağ sürüyorum ve daha önceden hazırlamış olduğum iç harcımı koyacağım. Evet, içe doğru katlıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Hemen ikinci bir tane daha göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde yağladım ve iç harcımdan bıraktım. Sol, sağ ve iç kısma doğru katlıyoruz. Hamurumuzu 8 ayrı beze haline getirmiştim. 4'ünü tek tek açtım. İkinci 4'ünü ise baklava yapacakmış gibi bir tabak büyüklüğünde açıyorum ve üst üste koyarak tek beze halinde açacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde açtım. Ve diğer 3 tane açmış olduğumu da üzerine alacağım. Aralarına dediğim gibi nişasta ve un karışımını bolca sürelim arkadaşlar ki yapışmasın.
Her katına unutmadan bunu yapalım. Evet, ben merdane kullanmayı çok sevmediğim için her zaman oklavayı daha çok kullanmayı tercih ediyorum. Onun için sizler isterseniz merdane ile büyütebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel dinlendiği için çok rahat açılıyor ve çok güzel büyüyor. Alt üst yaparsak çok çok iyi olacaktır ki altta kalan küçük olacağı için bu dengeyi sağlamış oluruz. Gördüğünüz gibi açılması da araları birbirine yapışmadı arkadaşlar. Çok da rahat açtım. Siz de görüyorsunuz bu şekilde. Hepsini birbirinden çok rahat bir şekilde ayırdım. Hatta dört dört açmak tek tek açmaktan daha da ince bir yufkaya sahip oluyorsunuz. Hem de bir kere de yapmış oluyorsunuz. Hemen başta göstermiş olduğum gibi yine aynı şekilde böreğimin şeklini veriyorum. Ve üzerine yumurta sarısı kullanmadım. Sadece kendi içi için hazırlamış olduğum yağı artanı da üstüne kullandım.
Böreğim hazır arkadaşlar. Ben fanlı 200 derece fırınımda pişirdim ve tam 40 dakika gibi bir sürede böreğim hazır. Böreğim pişti arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi hem şekli hem de kızarmasıyla çok çok lezzetli oldu. Hemen sizlere de sesli bir şekilde dinlettirmek istiyorum çıtır çıtır oluşunu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.